Merhabalar hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu gri tülbentime çok güzel bir tığ oyası modelim var. Onun nasıl yapıldığını anlatacağım. Böyle renkli renkli iplerim var. Bunları kullanacağım. Ee, öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. İplerimin renk numarasını hemen göstermek istiyorum. Kaplan iki yüz dört numara, çizmeli altı yüz beş numara, altın başak altı numara, kaplan üç yüz on dokuz numara, çizmeli beş yüz kırk dört numara. Ee, hemen alt kısmını yapmaya başlayalım. Bir tane zincirimi oluşturuyorum elimde. Tülbentimin herhangi bir tığ battısına sık iğne ile ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battısının altından girerek sık iğne ile kapadım. üç zincir. Bir sonraki tığ battısının altından girdim. Sık iğne ile kapadım. üç oldu. bir, iki, üç, dört oldu. beş, altı tane yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tülbentimi çevirdim. Hemen yanındaki tığ battısına değil, bir sonraki tığ battısına batıyorum. Sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Burada düz tarafını çeviriyorum. Bu yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincir çektim. Tekrar dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bu ortadakinde on beş tane zincir yaptım. Ama zincirlerimi sıkı sıkı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Dibine sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Zincirlerimi biraz sık, e, hızlı yapmış olabilirim ama sayılarını herhalde anlaşılırsa Bir karışıklık olmaz. E şimdi buraya sık iğne ile kapadım. E, bir tane daha yanına boş sık iğne yaptım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battısına sık iğne ile kapadım. üç tane zincir. Bir sonrakine sık iğne ile kapadım. üç zincir, sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Tekrar geri dönüp ikinci yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç zincir. Düz tarafını çevirip yuvaya sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. İpimi birazcık sarayım. Sık iğne ile dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Sık iğne ile kapatıyorum yuvaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Dibine sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Sık iğne ile kapatıyorum. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Bir sonraki tığ batısına sık iğne ile kapadım. üç zincir. Bir sonraki tığ batısına kapadım. üç.
Ben şimdi bu sıramı birazcık ilerletmek istiyorum. Bu sıramız böyle devam ediyor. Ve üzerinin çiçeklerini yapmaya hep birlikte devam edelim. Ben alt zeminini birazcık böyle çoğalttım gördüğünüz gibi. Şimdi çiçeklerini yapmaya başlayalım. Çiçekleri zaten çok böyle kibar, pıtırcık, çok şirin. Şimdi buradaki ortadaki yuvaya ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane zincir çektim. Tekrar dibine sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tekrar dibine sık iğne ile kapadım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Ee, burada bir şey göstermek istiyorum. Zincirlerimi gördüğünüz gibi tekrar yine sıkı sıkı yapıyorum. Böyle tekrar dibine sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tekrar dibine sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi burada şöyle birazcık düzeltiyorum. sekiz tane zincir çektikten sonra tülbentimi çeviriyorum. Buradaki zincirlerin içine böyle tığımla girdim ve hepsini birden e, ipimi içinden geçirdim. Şimdi şurada üzerinde geçirdiğim ipin e, şeyi kalıyor. Şöyle göstereyim. Bakın bu tığımın ucundaki ip. Onu da tığımın üzerine aldım ve hepsini birden sık iğne ile kapadım. Burada bir tane zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Böyle. Ee, videomun başında da söylemiştim. Ee, iğne oyasından tığa geçme bir model. Böyle. Şimdi hemen diğer rengimi de elime alayım. Üzeri gerçekten çok kolay.
Elimde zincirimi bir tane oluşturdum. Bu ortadaki yuvaya ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Ee, tek yapmanız gereken zincirlerinizi sıkı tutmak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tekrar sık iğne ile kapadım. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Sık iğne ile kapadım. dokuz, on, on bir, on iki, on üç. dört tane on üç zincir çekip buraya sık iğne ile kapadım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada şöyle düzeltiyorum. Tülbentimi çeviriyorum. Tığımı alıyorum. İpimi içinden geçiriyorum. Burada üzerinde ipim kalıyor. Şimdi onu da tığıma alıyorum. Şöyle. Ve ipimi üç ilmeğimin içinden geçirdim. Bir tane zincir çektim. İpimi kesiyorum. Şimdi diğer renklerimi de ben e, kamera arkasında tamamlayıp iplerimi temizleyip son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, ben diğer renklerimi de yaptım. İplerimi temizledim ve geldim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Çok böyle cici oldu. E, renkleri de e, gayet güzel uydu bence tülbentime. E, bu oyada tek yapmanız gereken, yani dikkat etmeniz gereken şey, zincirlerinizi çekerken elinizi birazcık sıkı tutmanız gerekiyor. E, o zaman gerçekten modeliniz daha güzel duruyor. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.